Karin ne yiyor?
Kiraz.
Karin kiraz yiyor. Ama bakın gıdısına koydu kirazları, saklıyor. Bak Karin kirazları alıyor. Bak gıdısına dolduruyor. İki tane koydu. Ne gıdısına? Oo, iki tane gıdıya koydu. Şimdi onu da bir tane daha, bu da bir tane de bu gıdısına koyacak. Ay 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 ay. Karin gıdıya mı koyuyorsun? Karin gıdıya mı koyuyorsun? Ben almaya çalışayım, verecek mi? Karin ver. Ver aşkım. Ver aşkım. <laughs> Karin. Karin. Gıdıya doldurdu. Karin bu arada gıdısına kirazları doldurdu.
Birini bitirmeden diğerine geçiyor.
Karin ver. Birini bana ver aşkım. Aşkım ver bana. Ne olur bir tane ben. Karin.
Karin.
Karin. Nehir, Nehir sana ne veriyor?
Kiraz.
Ha? Ha. Karin, bir tane daha verelim bakalım. Gıdılara bak gıdılara. Adamın gıdılarına bak gıdılarına. Aşkitom'un gıdılarına bak gıdılarına. Oy bal. Afiyet olsun. Evet. Karin afiyet olsun. Afiyet bal şeker olsun.
Hı, Karin. Vallahi arkadaşlar hepsini yedi bitirdi.
Karin.
Kaldı kiraz bu kadar.
Evet, taban içi doluydu.
Evet.
Karin bu arada bir yanda yiyor, bir yandan gıdısına saklıyor. Nasıl sen bir şeysin ya?
Çok tatlı bir.
Pasaklı seni Karin. Efendim aşkım. Doydun mu aşkım? Doydun mu baloşum? Oy. Afiyet olsun aşkım. Karin. Karin yiyecek misin daha? Heh. Nereye gidiyorsun aşkım? Gel.
Karin gel. Gel.
Nehir, Nehir'le Karin beraber yiyorlar şu anda. Nehir çekirdeklerini çıkartıyor ama Karin çoğunun çekirdeğini çıkartmadan yutuyor. Karin, gel aşkım gel. Sen niye böyle dolaştırdın ipini aşkım?
<laughs> Gıdısı çok büyük oldu. Bir tane de şuraya atsam.
Şu anda bak kaç tane oldu? bir, iki.
Üç.
Şu anda dört tane gıdısına koydu. dört oldu. Ee, üç tanesini yedi. Dört tanesi gıdısında. Karin. Gel buraya aşkım gel. Karin. Karin. Afiyet olsun aşkım. Bal şeker olsun Karin. Gel aşkım gel. Karin gel bu tarafa. Karin gel buraya. Karin. Karin gel buraya aşkım. Karin. Gel buraya. Hı?
Bunu da verirsem yer artık.
Vallahi çok gıdısı doldu, aşırı doldu. Hah, çekirdeği attı. İki tanesini çekirdeğden attı şu ana kadar. Beş tanesini yuttu. Beş taneden şu anda dört tane gıdısında.
Bir tane gıdısında.
Onlar tamam. Beş tane yedi. Üçünün çekirdeğini yuttu. İkisinin çekirdeğini çıkarttı.
Daha doğrusu üçüncü çekirdeği daha gıdısında.
Ha, efendim aşkım.
Çiğnemedi.
Geleceğim bu tarafa Karin. Gel aşkım. Ha, gıdısından çıkarttı. Bir tane gıdısını, gıdısındaki birini çıkarttı yiyor şu anda.
Hı hı.
Yani anladı doyacağını. Karin gel bu tarafa aşkım. Gel oğlum bu tarafa. Rüzgar Bey hoş geldin. Karin bak Rüzgar geldi. Heh, gıdısındakini.
Daha elimdekilere bakıyor.
Bak gıdısına, gıdısındakini ağzına koydu. Bak nasıl eliyle koyuyormuş.
Onu da çekirdeğini attı.
Heh, evet. Ha, bir tane çekirdek orada. E, Nehir zannedersem hemen hemen hepsini çıkarttı. Bir tane hariç hepsini çıkarttı.
Aynen, bir tanesi gıdısında. İki tane var bence. İki tane var. <laughs> Bak dışı bak çıktı. <laughs> Elime vuruyor.
<laughs> E, hepsini çıkarttı gıdıdan şu anda. <laughs> Doyacağına inandığı için çıkartıyor. Normalde eğer doyacağına inanmazsa onlar çıkartmıyor. Onu bir saat iki saat saklıyor orada. Yani e, sakla, saklayıp devamını almaya çalışıyor. Yani ben bitirdim onu bana hemen ver diyor. En az bir beş altı tane vişneyi aldıktan sonra rahatlıyor. Ondan sonra gıdısındakini çıkartıyor değil mi?
Hı hı.
Karin doydun mu?
Afiyet olsun aşkım. Afiyet olsun aşkito. Bal.
İki tane kaldı. Son iki kiraz.
Evet. Ver hele o ama önünde var zaten. Önünde ver, açık ağzına çıkart.
Vermem.
Doydu doydu artık o. Artık o çok istemez. Karin. Bal. Efendim aşkım.
Ben de bitirdim.
Evet. Bu arada Nehir'le Karin yarıştı.
<laughs> Her yeri de.
Aa, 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 yoğurdu. Ay, ay, ay. Beyefendi yoğurt da yedi.
Şunu vereyim. Son kalan zaten.
Evet.
Ben bir tane bez getireyim.
Sonuncuyu da aldı Karin'cim. Karin bakar mısın aşkım? Karin. İyi misin? İnşallah yine mideyi bozmazsın. İnşallah yine bağırsakları bozmazsın beyefendi.
Şu sandalyeyi biraz çekelim.
Yok yok o.
Çünkü burayı sileceğim ya.
Yo, o yoğurt bakın her yeri yoğurt yaptı. Nehir o ucu, ucu da yoğurt yaptı kızım. E, Karının altındaki ucu oraya yoğurt. Ha? Evet. Gördüğünüz gibi her yeri kirletiyor beyefendi. Sürekli günde on kere tim, bunu, orayı yalamıyorsun Karin'cim. Karin yalamıyorsun aşkım. Ha bak bir tane daha gıdısına koydum. Ha tamam. <laughs> Gıdıya bak gıdıya. Gıdıya bak gıdıya. Burada da yoğurt değil. Bak bak eliyle. <laughs> Gıdıdan çıkarttı sonunda.
Buraları kim temizleyecek ya?
Efendim sen temizleyeceksin tabii ki. Te temizleyeceksin tamam mı?
Tamam.
Ha.
Sen temizle.
Vallahi ben de temizleyeceğim, yapacak bir şey yok. Yedi mi sekiz dokuz tane? Vişne yedi değil mi herhalde?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki tane yuttu önceden.
Bir tane çekirdek de burada.
Videoya başlamadan önce iki tane yuttu.
Burada da bir çekirdek var. dokuz on tane yer yuttuğuyla beraber ya on ya on bir tane vişne yedi. Ama kocaman. Yani ceviz kadar neredeyse, bunlar büyük olanlardan.
Şu kadar bir şeydi arkadaşlar.
Aslında bunlar kiraz oluyor değil mi?
Hı hı.
Hmm, hayır.
Tamam doydun yeter. Yeter tamam aşkım. Karin doydun mu? Karin doydun mu aşkım?
Ağzım silik.
Burnunu da sil. Sel paket neydi o deterjanlı. Sel.
Bunları kaldırayım.
Günlük beyefendinin en az on defa ağzını yüzünü siliyoruz ıslak mendille. Günlük on defa ellerini siliyoruz.
Dış ses şuraya yalamasın.
Evet ben yok yalattırmam onu. Tamam aşkım. Karin. Karin. Doydun mu? Tamam Karin. Doydun mu aşkım? Hadi afiyet olsun aşkım. Hadi ne yapıyoruz? Bay bay. Kapanış yapalım mı? Hadi. Nehir hadi kapanış yapalım.
Evet, Karine. Seviyorsanız abone olmayı, like atmayı, birbirinize önermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.